Gözümüzü açtığımız rengarenk dünyada acısıyla, tatlısıyla belirli bir süre yaşıyoruz. Ve hayatımız bir gün son buluyor. Böylesi bir tabloda geçici bir süre kaldığımız bu dünyada insan nereden geldim, nereye gidiyorum, Allah benden ne ister gibi soruları merak ediyor ve etmelidir. Bunlardan daha önemli ve daha öncelikli bir soru da yoktur. Bu anlam arayışımız, amacımızı merak edişimiz, bir dine muhtaç yaratıldığımızı da gösteriyor. Bu önemli soruların cevaplarını bulmayı, Allah'ın bizimle iletişime geçmesini istiyoruz. Kur'an bu en temel sorularımıza cevap vererek en önemli ihtiyacımızı giderir. Neden bu dünyadayız? Hayattaki amacımız nedir? Sorularına cevap veren Kur'an hayatımıza anlam katıyor. Bu ifadeyi tekrar tekrar vurgulamak istiyoruz. Kur'an hayatımıza anlam katıyor. Kur'an hayatımıza anlam katıyor. Hangi coğrafyada, hangi kültürde olursa olsunlar, insanların maneviyatlarını tatmin etme arayışları sürekli devam etmiştir. İnsanların anlam arayışına cevap verme iddiasında olan farklı birçok din ve çeşitli öğretiler olduğunu görüyoruz. Allah'ın uygun gördüğü yaşam biçimi acaba mensup olduğumuz din ile örtüşüyor mu? Bundan nasıl emin olabiliriz? Bizleri Allah'ın varlığına götüren birçok işaretimiz olabilir. Allah'ın varlığına götüren birçok işaretimiz olabilir. Fakat Kur'an'ın Allah'tan geldiği iddiası olağanüstü bir iddiadır. Olağanüstü iddiaların ise olağanüstü delilleri olması gerekir.
Olağanüstü iddiaların ise olağanüstü delilleri olması gerekir. Bilmediğin bir şeyin ardına körü körüne düşme. Çünkü işitme, görme duyusu ve beyin hepsi ondan sorumludur. Bizler hak dinin kaçınılmaz bir son olan ölümden ve sonrasından bahsetmesini isteriz. Burada bulunma amacımızı bildirmesini isteriz. Nasıl yaşamalıyız sorusuna cevap vermesini ve diğer türden bize içkin olan meraklarımızı da gidermesini bekleriz. Kudreti her şeyi aşkın olan Allah'ı merkeze almayan dinler, insana içkin olan bu arzulara da doğru ve tutarlı cevaplar veremez. Allah'ı merkeze almayan dinleri ve kitaplarını doğrudan elemek, hakikati bulma anlamında bu açıdan mümkündür. Kur'an tam da bu beklentilerimize mükemmel şekilde karşılık verir. Özetleyecek olursak, Allah'ı hayatın merkezine koyan bir kitaptır Kur'an. Ve ben kimim, nasıl yaşamalıyım sorularımıza cevap verir. Hayatın amacını açıklar. Allah'ın merhametini ve bağışlayıcılığını bize tanıtır. Kur'an'ın bu özellikleri ilk aşamadaki beklentilerimizi fazlasıyla karşılamaktadır. İnşallah bir sonraki videomuzda dünyanın en önemli konularından biri olan adaletle ilgili Kur'an'ın bazı açıklamalarını inceleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.